Sayın Bilgin'in akademisyen olduğu için en azından tarafsız yorum yapacağını düşünmüştüm ama şu an gördüğüm kadarıyla 3-1.
Ben de
Yani Cumhur İttifakı'nın hareketlerini savunan 3 tane katılımcı var.
ben bitirebilirsem Başak Hanım.
Biz Millet İttifakı'nı veya demokrasiyi savunan yani
Pardon, ben anlamadım. Şimdi benim bir dakika, bir dakika. Ben neyi savunmuşum? Cumhur İttifakı'nın neyini savundum hocam?
ya şimdi Cumhur İttifakı'nın
Neyini savundum? Ben sadece Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'na saygısızlık yaptığını söylemek, Cumhur İttifakı'nı savunmak olur.
hayır siz
Bu nasıl bir etiketlemek ya?
hayır Millet İttifakı'nı eleştirmektir.
O zaman ben size nasıl etiketledim?
Yani Millet İttifakı'nı eleştirerek de Cumhur İttifakı'na katkısı.
Hangi eleştiriyorum ya? Ha, neyini eleştiriyorum?
Şimdi bir gerçeğin altını çiziyorum.
Siz partinizin izzeti nefsini koruyamıyorsunuz.
Sizinle şahsınızla ilgisi yok. O zaman
Kılıçdaroğlu'na yapılan saygısızlığa tek laf edemiyorsunuz. Oturup 3'e 1 geldim diyor.
saygısızlık yok.
O zaman gel ben kalkayım.
Hayır, ben saygısızlık görmüyorum.
Ben kalkayım Dursun Bey.
Yok, saygısızlık falan
Ya
Böyle tartışma olur mu ya?
yok. Bu demokratik tartışma
estağfurullah ya.
Böyle tartışma olur mu?
var.
Siz o zaman ben de sizi sıfatlayacağım bundan sonra.
Olur tabii. Nasıl?
Ben de size bir sıfat takacağım.
Ne sıfatıyım?
Ben bulacağım, merak etmeyin siz.
Ya
Bu iftira kolay.
Hayır, bulun. Ne bulacaksınız?
sıfatlara gerek yok.
İftira kolay.
İftira falan değil can.
İftira kolay.
Sıfatlara gerek yok. Buyurun.
Şimdi koro halinde Millet
Siz bakın bir kişi,
Daha
İttifakı'nı
hocam bir dakika, bir
İhsan Bey
altılı masayı
dakika, bir dakika. Öyle yok, öyle yok.
konuşmadı bile.
Lafı sokacağım, bırakacağım, yok öyle.
eleştirirseniz ben konuşuyorum can. Ben
Hayır, neyi
Nedim Bey sen.
konuşuyorum.
konuşuyorsunuz canım?
Yani soru sordu, konuşuyorum.
Hakaret ederek konuşulur mu böyle?
Soru size ne oldu ki?
Ben deyin ki,
Size ne
Başak Bey,
Nedim Bey,
oldu ya?
Bir saniye Oğuzhan Bey.
bana 3'e 1 diyorsunuz. Ben ne 3'e 1 ya?
Hayır canım, 3'e 1 evet.
Meral Akşener, Yavuz
Konuşmak zorunda mı?
Dengeli olsa daha iyi olur.
Ağıralioğlu, Meral Akşener, Yavuz Ağıralioğlu haklı. Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için seçilemez. Evet. Evet, Kürt kökenli olduğu için seçilemez. Hadi buyurun işte bak, tam İYİ Partili gibi konuşuyorum.
Kinaye yapıyor tabii Sayın Nedim
Buyur.
Başka
Şener.
Aynen İYİ Partili gibi konuşuyorum işte.
konular yok mu yani?
Tam lehine konuşuyorum.
Başka konular yok mu? Hayır.
Seçilemez kardeşim. İmamoğlu'nu koyun ya aday. İmamoğlu'nu koyun, o seçilir.
Bu lehe mi oluyor?
Emperyalizmi.
Bu lehe mi oluyor yani? Bu da aleyhe.
Yahu masanın ortağı bunları size söylüyordu.
Ya
Ağzınızı açamıyorsunuz kardeşim.
git Cumhur İttifakı'nın içini tartışsana.
Yahu adamın adayı belli.
Orada tek ses var desene.
Cumhur İttifakı'nın adayı belli.
Neyse. Şimdi ya bir gerçeğin altı, ben baktığım açıdan bir gerçeğin altını çizdim.
Bak Dursun Bey, konuşurken sıfat takarak konuşmayın. Size yakışmıyor. Sıfat yakışmıyor.
Çok sakin olun. Öyle köpürmenize
Yani Nedim Şener de
Öyle yok.
gerek yok.
diyor ki ben beni
Öyle 3'e 1 gelmişiz. O zaman
Evet, evet 3'e 1 tabii.
koyduğunuz kalıp içerisinde değilim diyor.
çağırmayın kardeşim ya.
Sor vatandaşa,
Tamam, sakin.
Çağırmayın, katılmayın, ben de
izleyicilere.
Nedim Şener bunun kararını veren biz
gelmeyeyim. Böyle saçma sapan
Evet.
bize niye bunu söylüyorsunuz?
laf mı olur ya?
Başak Hanım, izleyicilere sorun.
Tamam, sakin olun. Buyurun. Tamam.
Anket yapın, bakın benim dediğimi destekleyecek mi, desteklemeyecek mi?
Ama siz bu isimleri tanımıyor musunuz?
Ya istediğin anketi.
Birlikte yayına
Ya
Hayır, ben Sayın Bilgin'i
katıldığınız isimleri.
İmamoğlu'yla
tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'nu yarıştıran anketlere benziyor.
Tanımıyorum.
Kafaya bakın ya.
Daha önceki yayınlarından bir en azından bilgi
Ben akademisyen diye geçiyor.
Kafaya bakın. Ya
edinseydiniz yani.
Şimdi
laf.
Bir şey söyleyeceğim.
sorunuz şu.
Yani siz kendinizi savunamadığınızı mı düşünüyorsunuz?
Evet. Hayır, savunuyorum.
O zaman yani
O zaman iki kata söz hakkı istiyorum.
Oğuzhan Bey'i eleştirecekseniz,
buyurun konuşuyorsunuz. Ben zaten size dönüp Oğuzhan
Tamam, tamam.
Oğuzhan Bey'i eleştirecekseniz Oğuzhan Bey'i eleştirin.
Bey'in söylediklerinden sonra size verdim.
Tamam, ona başladım zaten.
Söyleyin, onun cümlelerini eleştirin.
Ben ona başladım zaten.
Şöyle deyin, böyle deyin. Oturup da
Evet.
ben de söze
3'e 1
Tamam,
geçebilirsem
gelmişiz, bakın bilmem
tamam.
Sayın.
ne falan. Ne bu ya?
Tamam, bu konuyu kapattık, tamam. Tamam Nedim.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Tamam.
Mesela aman masa dağılmasın, Akşener vazgeçmesin, aman bilmem.
Şimdi ben akademik olarak cevap vereceğim Sayın Bilgin'e.
Ya kardeşim, neye akademik olarak vereceksiniz ya?
Tamam, peki. Tamam, biz
Sayın Bilgin'e.
Verseniz ne olur bu saatten sonra?
Şimdi
Dursun Bey'i dinleyelim.
Lafa bak.
Sayın Bilgin'e cevap verecek, evet.
karizmatik lider dedi. Yani bilmiyorum ihtisas alanı ne. Benim ihtisas alanım, doktor alanım liderlik ve yönetim.
Dursun Bey, karizmatik lider Max Weber'in kavramıdır.
Yaşadığımız, hayır, ben liderlik tiplerini biliyorum.
Sosyoloji teorisinin kurucusudur. Ve ben de bir sosyolog olarak konuşuyorum, evet.
Yaşadığımız çağda tercih edilen, ben sizi dinledim, lütfen dinleyin. Yaşadığımız dönemde, çağda tercih edilen demokratik liderliktir.
Ama söz bendeydi zaten.
Karizmatik liderlik bir önceki çağda kalmıştır. Ve o çağda da dünya savaşları bilmem ne, dünyanın nereye geldiğini görüyoruz. İşte Hitler gibi bir karizmatik lider ülke dünyayı ne hale getirdi. Şimdi Putin bir karizmatik lider. Ne yaptı? Ukrayna'da doğruyu mu yaptı? Şimdi karizmatik lider devri bitti. 21. asır demokratik lider devri, danışmatik lider devri.
Angela Merkel de bir karizmatik liderdir yani.
Masada herkes tartışılır, görüşünü söyler, ortak akıl devri. Yoksa her şeyi bilen bir lider istemiyoruz biz. Kurumların birikimlerine, tecrübelerine saygı duyan, onları dinleyen, onların uzmanlıklarına saygı duyan, onların getirdiği hareket tarzlarını savunan liderlik istiyor. Şimdi son dönemde ben iktidarın süresini 3'e ayırıyorum. Bir, 2007'ye kadar hiçbir şey eleştirmiyorum. 2007, 2013, 2014 yani FETÖ ile çözüm süreciyle ortaklık döneminde Suriye politikası, Mısır politikası, çözüm süreci, kumpas davaları, FETÖ ortaklığı bu karizmatik liderliğin sonuçlarıysa bedelini milletçe çok ağır ödüyoruz. Ağır ödedik yani. Şimdi bu hatalardan geri dönüş
Merak etmeyin, altılı
Nedim
yapın.
masadaki ortaklar sizi yargılayacaklar.
Şener bir Oğuzhan Bey'e cevap veriyor.
Ali Babacan diyor ya, Balyoz
Keşke o da
Nedim Şener.
Ergenekoncuları yeniden yararlanacağız.
yanlış. O da yanlış.
Merak etmeyin, siz de onlarla beraber Saraçhane mitingine gidersiniz.
O da yanlış. Dolayısıyla sonuçta söylemek istediğim şu.
Anladın mı? Sizin CHP'liniz bu.
Psikolojik üstünlük
Yeter ki ben bir şey olayım ama ne olursam olayım.
şu an muhalefetin elinde.
Tabii.
Niye? Ekonomi, enflasyon, hayat pahalılığı, daha enflasyona karşı tedbirler yeni alınmaya başladı. İşte elektrik fiyatı, doğalgaz fiyatı. Niye 6 ay önce, bir sene önce bu tedbirler alınmadı ki? Çünkü anketler iktidarın aleyhine geliyor. Lehe çevirmek için EYT konusu tabii herkesin hakkı verilmesi lazım ama geç veriliyor. Zamanında verilmesi lazım. Bunlar neye şimdi yapılıyor? İşte anketler muhalefetin kazanacağını gösteriyor. Bunu tersine çevirmek için iktidar bir mücadele veriyor. Bu da zaten demokratik bir yaşam tarzı. Böylece muhalefetin talepleri iktidar tarafından yerine getiriliyor. Vatandaşın da sorunları çözülüyor. Bu gayet demokratik ve doğal bir süreçtir diye düşünüyorum.
Peki buyurun Oğuzhan Bey, sizin ekleyeceğinizi alalım, sonra İhsan Bey'e döneceğiz.
Başak Hanım, muhalefetin talebi iktidar tarafından yerine getirilseydi Zaman Gazetesi kapatılmazdı. Hani en başta onu söyleyeyim. İkincisi, bunlar toplumsal talepler. Toplumların talepleri siyasal iktidar tarafından yerine getirilir.
Merak etmeyin Oğuzhan Bey. Hepsini iade edecekler. Merak etmeyin.
Çünkü
Adamlar göbek atıyor. Dursun Çiçek'e soralım bakalım. Altılı masada iktidara gelecek diye FETÖ'cüler niye göbek atıyorlar?
Bir Oğuzhan Bey tamamlasın Nedim Şener. Oğuzhan Bey siz bir tamamlayın.
Ona kumpas kuranlar niye göbek atıyor? Hadi bir sor, söylesin bakalım.
Siz bir tamamlayın Oğuzhan Bey.
Acaba niye? Niye PKK'lılar göbek atıyor?
Siz Dursun Bey birazdan cevap verin buna.
Niye ona çalışıyor? Hadi Dursun Bey milliyetçi asker, eski
Şimdi karşılıklı gitmesin.
Hiç onun şeyi yok.
asker.
Boşuna göbek atıyorlar.
Hadi bakalım söyle.
Boşuna.
Söyleyin hocam. Gerçi hakikati konuşalım.
Boşuna göbek atıyorlar.
Söyleyin.
Hiçbir şey olmayacak.
Niye? Ümit Özdağ ne diyor?
Ne diyor?
Bu şey giderse diyor FETÖ'cüler gelecekler. Ben İYİ Parti'den bunu istiyorum.
Ümit Özdağ şey mi?
Sizin ortağınız bu. Hadi söyleyin bakalım.
Bilir kişi mi? Yani Ümit
Siz kimin ortağısınız? Siz kimin ortağısınız?
Biz demokrasinin, hukukun, adaletin, eşitliğin, yok.
Ya demokrasiymiş. Gidin FETÖ'cülere anlatın siz. Gidin beraber şakşakladığınız FETÖ'cülere anlatın siz.
Siz çalışın beraber. Siz çalışın.
Ya siz çalışacaksınız.
Yani.
Peki Oğuzhan Bey.
Sizi öyle güzel yapacaklar ki o gün gelecek yine ben yazacağım sizi.
Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar.
Merak etmeyin, ben sizi kurtaracağım yine.
Bir kere bu kadar kızmanıza gerek yok.
He. Hayır.
Niye gerek yok?
Sakinleşelim
Kelimenizi düzgün seçin.
Yani hayır
bir dakika yani.
Karşınızda ben varım.
canım. Olsun.
Karşınızda ben varım.
Olsun.
Dikkat
Nedim Şener
Hep
edeceksiniz.
sakin, sakin.
muhalefeti niye eleştiriyorsun?
Öyle yok muhalefet. Ben neyi eleştirdim?
Biraz da iktidar eleştir.
Neyi eleştirdim ya?
Yani ya
Yahu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın izzeti nefsini koruyamıyorsunuz siz ya. Yeter ki aman Meral Akşener kızmasın diye.
ne ilgisi var ya? Biz
Bir Alevi lafına bir lafınız oldu mu bugüne kadar?
oldu tabii.
Ne oldu?
Oldu. Ya burada konuştuk hem de.
Ne dediniz? Ne dediniz?
Dursun Bey söyledi ya.
Allah aşkına ne dediniz ya?
Nedim Şener.
Ne dediniz?
Şimdi bu
Bu tür tartışmaların demokraside, insan haklarında,
Ben diyorum ki
çok kişisel oluyor.
çağdaş düşüncede yeri yoktur diyoruz.
Cumhuriyet'in kuruluşundan beri bu parti var.
Ya kardeşim seninle tartışmayacağım.
Sizin dün milletvekili olduğunuz parti değil bu.
Seninle tartışmayacağım.
Neyle tartışacaksınız?
Peki, peki, peki. Tansiyonu biraz
Moderatör
Hayret bir şey ya.
düşürelim.
burada.
Kimse, izleyicilerimiz de ekran başında gerilmesinler.
Sakin ol. Fikirle karşı çık.
Biz de burada
Varsa fikir karşı çık.
Neyle?
gerilmeyelim.
Fikirle karşı çıkıyorum.
Evet çık.
Peki söyleyin bana. Altılı masa iktidar olacak diye FETÖ'cüler, PKK'lılar niye göbek atıyor? Hadi söyleyin.
Boşa göbek atıyorlar.
Neye atıyorlar? Niye Adem Yavuz Aslanlar, Emre Uslular akıl veriyorlar?
Ha, ne olacak?
Niye KHK'lılar göbek atıyorlar?
Ne olacak? Ne olacak?
Kaçını alacaksınız geriye? Hadi söyleyin devlete.
Ya hiçbirini almayacağız.
Ha? Terör konusunda uzmanlığınıza başvuruyorlar mı?
Hiçbirini almayacağız. Ben evet başvuruyorlar.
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 Yazarsınız bunu. Ne diyor?
Yazarım tabii. Yazarım.
Gülizar Biçer ne yapıyor?
Ne?
CHP'nin içinde şeyleri FETÖ'cüleri ağırladılar.
Hiç öyle demiyor.
Ne dediniz?
Hiç öyle demiyor.
Ne dediniz?
Yargı kararı olmadıkça herkes masumdur diyor.
Ya adam Kılıçdaroğlu demedi mi tüm KHK'ları iade edeceğiz diye?
Hiç öyle demiyor.
Ya.
Yargı kararı yoksa masumiyet karinesi esastır.
Tabii. Tabii. Tabii.
Sen de
Göreceğim ben sizi.
Peki Oğuzhan
hukuksuzlukla,
Siz o
Bey bitiremedi.
adaletsizlikle karşı karşıya kaldın.
saflığı askerken de yaptınız.
Ha, ya.
Tamam, askerken de yaptınız bu
Bir müsaade.
Evet.
saflığı.
Peki Nedim Bey bir
Ya.
O yüzden Ergenekon,
müsaade.
Ya saf, bak, senden safı yok.
ya bütün komutanlara kadar düzgün direnseydiniz bu FETÖ'cülere.
Senden safı yok.
Ha.
FETÖ'nün mağduru oldun.
Ya, gel, ha söyleyin.
Bu iktidar döneminde FETÖ ortaklığını gördün. Şimdi iktidarı destekliyorsun.
Ben neyle mücadele ediyorum? Ben FETÖ'yle, bak bu iktidar bile FETÖ'yle mücadelede hata yaptığı zaman ben söylüyorum.
Bu saflık bu. Yani ya. Niye kızıyorsun?
Senin gibi oturup kenarda durmuyorum.
Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun?
Peki
Ya yarın
Fikir.
sakin olalım.
bana bir koltuk versinler diye uğraşmıyorum ben senin gibi.
Tamam ama çok kişisel hale
Ya ben
Ya bir milletvekili oldun bak ne hale geldin.
geldi bu. Nedim Şener müsaade.
sen ne hale geldin?
Ya
Ama bu kişisel artık
Sen ne hale geldin?
ben hiçbir şey istemedim, hiçbir şey
yapmayın.
Ya, ne işin var Hürriyet'te o zaman?
olmadım. Hala 30 yıldan beri aynı binada çalışıyorum. 30 yıldan beri aynı binada aynı maaşla çalışıyorum ben.
Hürriyet'te ne işin var? He.
Sakin olun.
30 yıldan beri bir kuruş
Ya.
Bir şey söyleyeceğim.
haramım yoktur benim. Alacağım diye
Hadi.
Nedim Şener, Nedim Şener,
koşturmadım kimsenin peşinde. Alacağım diye koşturmadım kimsenin peşinde.
Sen de iş peşindesin.
Nedim Şener. Kişisel halde
Evet.
Ya.
birbirimize cümleler
Evet. Evet.
Ya.
kurmayalım. Bayağı kişisel işinize
Öyle yok. Ben temizim, üçü
Ben
gitti, sizin koltuğunuza gitti iş.
kirli, ben şöyleyim falan. Ya fikirse sıfat takmadan, ucuzlaşarak yapmayacaksınız bunu.
fikir söylüyorum. Fikir söylüyorum. Evet.
Fikirle cevap vereceksiniz.
Evet. Fikir.
Bir başkası bunu yapsa var ya bu kadar koymaz.
Tam değil bu Nedim Şener.
Ama siz söyleyince oturup diyorum ki karşımdaki ya bu Dursun Çiçek, o Dursun Çiçek mi diyorum, tamam mı?
Evet.
Bu ne hale gelmiş ya?
Ben de
Bu ne? Bir altılı masayı sen mi kurtaracaksın
Ama yani Nedim Şener,
şimdi aynı noktasın.
ya? Sen mi
sözlerimize dikkat edelim.
Aynı nokta.
kurtaracaksın?
Ben de diyorum ki bu Nedim
Nedim Şener.
Hayret bir şey ya.
Şener bizim birlikte Silivri'de hukuk mücadelesi verdiğimiz Nedim Şener mi diyorum?
Tanıyor musun sen beni? Sen beni tanıyor musun? Zerre nerede ben? Nerede beraber? Nerede beraber? Nerede beraber?
He, Silivri'de.
Nerede? Ben ne yaptım? Okudun mu bir tane şeyimi?
Okudum tabii.
Ben senin bütün tutan şey bilgilerini okudum ama.
Ben de okudum seninkini.
Sen benim hangi ifademi okudun? Ne yaptığımı ne biliyorsun sen benim?
Nereden nereye? Ben yerimdeyim. Sen nereden nereye?
Ne yaptığımı biliyorsun? Nerede neredesin? CHP'nin milletvekilisin, o kadar.
Ya şimdi karşılıklı.
Evet.